Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elsiz Moko. Oyuncak Macerası T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mükemmel sürprizler bekleyen kutular açacağız. Nereden başlıyoruz dostum?
Bence Toybox'tan başlayalım.
Hmm, küçük hem de iyi bir oyuncak çıkacağı benziyor.
Evet, hadi açalım.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Hadi bakalım Moko.
Bildiğiniz gibi benim elim olmadığı için ben açamıyorum. Arkadaşı getirdim.
Evet Moko, sakız çıktı. Al senin olsun.
Wow! Aa, ver.
Evet.
Yaşasın.
Toybox'u açıyoruz.
Aç aç aç.
Oha! Oha, bana geçen gün bundan çıkmıştı.
Ciddi misin?
Evet, bak sana göstereceğim.
Kiminleydin?
Moko merak etme, arkadaşımlaydım.
Neden ben yokum? Hmm, hep beni dışlıyorsun.
Hayır Moko, seni dışlamıyoruz. Seni çok seviyoruz.
Hmm.
Şimdi Moko bak, bunu böyle taktıktan sonra şöyle koyup da gösterelim.
Merak ettim. Nasıl bir şey?
Şöyle bunu böyle koyuyorsun. Ay Moko bu kaldı ya. Ay Moko ben bunu tutturamadım. Ama Moko bu bozuk, bak böyle aşağı doğru kayıyor.
Başaramayacaksan ben yapayım.
Bu kadar işte, çok da şey bir şey yok.
Bir daha yap.
Bak böyle.
Wow!
Birinci oyuncağımız bu şekilde.
Beceriksiz seni.
Şöyle koydum, bunları böyle alalım. İkinci olarak ne açmak istersin Moko?
Hmm, Toybox'tan başladık. O zaman Toybox'tan devam.
Moko zaten hepsi Toybox. Ama bundan mı başlayalım?
Hmm, çok dikkat çekici. Yüzün, yüzüne bak.
Evet Moko, bundan başlıyorum o zaman.
Aynı bana benziyor.
Bu gerçekten çok zor açılıyor Moko.
Wow!
Bakın böyle çikolata var burada.
Benim, benim, benim. O benim olacak.
Moko gerçekten hem de çok güzel bir çikolata bu.
Oo, içinde şeker var.
Evet, bunu sonraya bırakalım. Al senin olsun, yersin. Biz oyuncağını istiyoruz Moko.
Teşekkür ederim. Oyuncak ne çıkacak?
Oo, bilmiyorum. Baksana Moko.
O da ne?
Arabaya mı benziyor, anlamadım ki.
Tekerlekleri var, tekerlekleri var.
Evet gerçekten bakalım neymiş.
Evet, çok merak ediyorum. Hemen yap onu. Oynayacağım.
Oo, bu neymiş ya Moko?
Wow.
Arabaymış.
Uzay arabası.
Evet gerçekten değişik. Hadi bakalım, böyle koyuyorum. Tekerleklerini böyle koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Böyle de alttan kapatıyorum. Bu gerçekten çok güzelmiş. Benim çok hoşuma gitti Moko.
Çok havalı.
Bakın böyle arabamız oldu artık. Şöyle göstereyim ama bunu tam kapatamadım ben. Beceremedim. Yani ben beceriksizim galiba arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bir önceki oyuncağı da beceremedin zaten.
Evet bakın. Bu çok güzel ama. Bu benim olabilir mi Moko?
Hmm, düşünmem lazım. Düşün, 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 düşün. Tabii ki de senin olabilir. Neden soruyorsun?
Teşekkür ederim Moko. Ben bunu sonradan daha güzel yapacağım.
Teşekkürler. Oynamak için sabırsızlanıyorum.
Moko hangisinden başlayalım? Burada iki tane büyük kutumuz var. İki tane de küçük kutumuz var.
Küçüklerden başladık. Küçüklerden devam edelim.
O zaman bunu açalım.
Büyükleri en sona bırakalım. Evet, kırmızı da benim en sevdiğim renk, biliyor musun?
Öyle miymiş Moko? Yeni öğreniyorum.
Aa, evet, en sevdiğim renk kırmızı.
O zaman Moko bu benden sana hediye gelsin.
Ha, yaşasın.
Bakın yine sakız Moko ama çok hepsini bir günde çiğneme, dişlerin çürür.
Evet, şeker yedikten sonra da dişlerinizi mutlaka fırçalayın arkadaşlar.
Al senin olsun.
Evet Moko. Bakalım bundan ne çıkacak?
O ne, tablet mi?
Oo, bak burada Toybox'un o çocuk var ya, çocuk Toybox'taki o çıktı.
Bakayım bakayım, göremiyorum.
Bir dakika Moko, hemen yapıp sana göstereceğim. Bak bu şekilde. Bakın arkadaşlar, önce size göstereyim.
Wow, aa, bunu bizim hamurların üstüne baskı yapabiliriz.
Evet, gerçekten çok güzel olur.
Evet evet, tam bir karakter şablonu.
Evet, bunu sana vereyim. Senin olsun. Sende kalsın.
Evet, hamurlarımla kullanacağım bunu.
Evet Moko, üç tane kutumuz kaldı. Burada da pijama maskelilerden var. Bakın çok güzeller. Onları da göstereyim size dedim. üç tane var. Daisy de var. Az önceki Jerome'ydi. Bir de Philip var. Sen bunları izliyor musun?
Tabii ki de en sevdiğim şey ama.
Hmm, onu ben de çok seviyorum ama ben Jerome'yi çok seviyorum. Hadi sırada bu var. Bunu açalım mı?
Evet, bunun içinden yine çikolata çıkacak değil mi?
Evet ama o benim olsun.
Tamam, hepsini benim yemem kötü olur.
Evet. Hadi bakalım. Oy, biraz çok sert açıldı bu ya.
Wow.
Bakın bu da aynı şekilde. Burada çikolata var yine aynı şekilde. Bu benim olsun. Bende dursun. Şöyle. Oo, bunda da çok güzel bir oyuncak varmış gibi gözüküyor.
Wow.
Bakalım hemen. Oo, bu yapışmış Moko.
Çok güzel paketliyorlar maşallah.
Evet, gerçekten çok güzel. Hmm, şöyle açtım. Bakalım önümüze koyayım. Oo, bunda büyük bir resim var Moko.
Arkasını çevir, arkasını çevir.
Hmm, bu böyle şekil yapmak için. Bak Moko.
Aa, bunlar küçük cetvel.
Evet, cetvel ses şekilleri bakın. Böyle de göstereyim.
Bundan benim abimde de vardı.
Hmm, bunu yapmaya gerek var mı Moko?
Hmm, bilmiyorum.
Ama yine de bir arkadaşlar merak eder, belki yapalım. Ama ben bunun nasıl olduğunu merak etmedim ya. Ettim de yani ben bunu nasıl yapacağım? Ya arkadaşlar şu şekilde cetvel.
Arkadaşlar,
Yani bu biraz zor yapılıyor. İstiyorsanız hemen yapıp gelelim.
arkadaşlar oyuncağımız yapılırken size küçük bir ders vermek isterim. Dişlerinizi her gün üç defa fırçalamayı unutmayın. Çok çikolata ve şeker yemek dişlerinizi çürütebilir.
Arkadaşlar ben bunları yaptım. Bakın. İki tane de parça kaldı.
Wow!
Bunu da istediğimiz yere takabiliriz böyle. Bunları da köşeye koyalım.
Bence yanlış yaptın ama sen bilirsin.
Bilmiyorum Moko, yanlış yapmış olabilirim. Ben bugün sakarlığım üstümde.
Evet, bugün tam bir beceriksiz ve sakar.
Evet, şimdi hangisini açalım? Hangisini istersin?
Hmm, nelerimiz kaldı?
Hmm, iki tane toy box'umuz kaldı bu şekilde. İkisi de birbirinden güzel gözüküyor. Hatta bakın bu toy box'un böyle ortası dönüyor.
Aa, çok merak ettim onu. Ama hmm, sen seç bu sefer. Bu sefer sen seç.
O zaman ben bunu çok merak ettim Moko, bunu açalım.
Evet evet, açalım.
Hadi Moko, ben açmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlara da.
Wow.
Hmm.
Bunu izlemek beni çok rahatlatıyor.
Gerçekten çok zevkli olmalı. Bak, oo, bu çok güzel bir kutu. Aa, bu nasıl bir kutu Moko? Hmm. Bakın şöyle değişik bir kutusu var. Ben bunu anlamadım. Ay.
Elimde resmen dağıldı. Oo, bir tane böyle Play-Doh, bir tane hamur var. Bu gerçekten güzelmiş.
Wow!
Bunu böyle bırakalım. Kaykay çıktı.
Yuppi!
Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bunu şimdi açacağız.
Kaykay sürmeyi çok severim.
Oo, Bonibon'a bak. Bunu sen ister misin? Bu çok güzel duruyor.
Onu bunu nineye verelim. Bana ver.
Evet, Nini. Nini'ye verirsin sen bunu o zaman.
Tamam.
Hamur şekilleri çıktı bu şekilde. Bu galiba bir gemi. Oo, bu da bakın yapıştırma. Çok güzel. Bir de böyle değişik, zıplar böyle yukarı aşağı yapınca şekil değiştiren bir taso gibi bir şey çıktı.
Wow!
Arkasında da Toybox yazıyor.
Şekil değiştiriyor. Onu nasıl yapıyor?
Ama ben bunun kutusunu bilmiyorum Moko, hiçbir fikrim yok ama bunu böyle geri takarak bakın tekrar böyle döndürebiliyoruz. Bu gerçekten güzel. Bunu saklayalım Moko, olur mu? Bu sende kalsın.
Evet evet. Bunu uzay gemisi olarak kullanacağım.
Evet, çok güzel olur. O zaman şimdi şunu açalım. Bakalım. Şöyle. Oo, gerçekten bir harika. Bak kağıdı da bu şekilde Moko, görüyor musun?
Evet.
Hmm, bakın böyle de sürülebiliyormuş.
Onu sen göstermek ister misin?
Gerçekten çok güzelmiş. Şöyle koyalım. Böyle gidiyor bakın. İki ayak.
Mükemmel. Çok havalı.
Gerçekten çok havalı. Üstünde de Toybox yazıyor. Bu, bunu ben çok beğendim ya ama senin olsun. Bu hepsi senin olsun, alabilirsin.
Ha, tamam tamam. <laughs> Hepsi benim oldu.
Şimdi en büyüğüne geldik.
Yuppi!
Hadi bunu açalım. Açalım mı Moko? Peki bunu açarken içinden ne çıkacağını tahmin etmek ister misin?
Açalım açalım açalım. Evet evet. Büyük Toybox çocuk çıkacak bence.
Hmm, evet çok güzel bir tahmin. Benim aklıma hiç gelmemişti. Evet, paketini açtık.
Ya da ya da güzel şekerler de çıkabilir.
Ben şimdi düşünüyorum.
Şeker.
Bence yapboz çıkacak.
Hmm, bilmiyorum. Hadi açalım.
Bakalım. Oo, yapboz çıkmadı. Gerçekten çok güzel. Ay, şeker çıktı. Bak.
Biliyordum biliyordum.
Gerçekten güzel bir şeker. Moko, bu benim olsun. Dişlerin çürüyecek yoksa senin.
Evet evet.
Aa, yapboz çıktı gerçekten bakın.
Bunlar çok farklı bir yapboz.
Evet, şöyle bir değişik bir Tutti Frutti sakızı çıkmış. Gerçekten güzel.
Sakız mı?
Evet, ay senin olsun. Hemen tadına bak. Yine aynı şekilde böyle dans eden bir yukarı aşağı yapınca bir tane Toybox çocuk çıkmış. Çok güzel.
Ben bunları çok sevdim.
Hmm, yine bir yapışkan.
Oo.
Şimdi şunu geri kapatalım. Bu çok güzelmiş bu arada kutusu. Bunu da böyle bırakalım.
Evet evet.
Şimdi şunu açalım. Bakalım ne işe yarıyormuş bu.
Bakalım ne işe yarıyor. Çünkü çok farklı bir şey.
Bakalım. Evet. Hmm. Aa, bu bir küpmüş. Yapboz şeklinde bir küp. Hadi bunu hemen yapıp gelelim Moko.
Evet hemen yapalım. Arkadaşlar yine biz geri geldik ve küp oyuncağımızı bitirdik.
Evet.
Çünkü...
Gerçekten çok güzel gözüküyor bak.
Evet ama zordu.
Evet, gerçekten yapması zordu ama ben bunu çok beğendim. Bence en beğendiğim buyla kaykay oldu benim.
Hmm, başka neyimiz vardı?
Cetvelimiz vardı. Sonra merdivenimiz, uzay arabamız.
Ben uzay arabasını daha çok sevdim. Çok havalı duruyor.
Evet, hadi oyuncaklarımızı şimdi bu şekilde dizelim. Şöyle. Şimdi bunu da böyle dizelim. Cetvellerimiz, uzay arabamız. Bir sürü oyuncak çıktı içinden. Bunu da böyle koyalım.
Merdiven, merdiven, beceriksiz merdiven.
Şeker. Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Moko el salla.
Bay bay arkadaşlar. Sizinle tanışmak beni çok mutlu etti. Unutmayın. Oyuncaklar değil, oyuncakları paylaşmak önemlidir. Bay bay.